Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı tarafından hibe edilen ve Elazığ Tunceli Pertek Çemişgezek arasında ulaşımın daha güvenli hale gelebilmesi için Murat ve Bayram Baba adlı feribotlar düzenlenen törenle faaliyete girdi. Pertek İskelesi'nde düzenlenen törene Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Talat Aydın, Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Tunceli Valisi Osman Kaymak, AK Parti Elazığ İl Başkanı Nusret Çoban, Çemişgezek Belediye Başkanı Ahmet Şadan Ersoy, Pertek Belediye Başkanı Recai Vural ve vatandaşlar katıldı. Pertek Belediye Başkanı Recai Vural, feribotların 30 araç ve 100 yolcu kapasiteli olduğunu belirterek bölgede var olan turizmin canlanması adına feribotların önemli olduğunu söyledi.
Turizmin canlanmasında, tanıtılmasında, ayrıca gece seferlerinde lüzum bulunduğu takdirde ambulansların taşınmasında çok amaçlı, hiçbir eksiğinin bulunmadığı bu feribotlar engelliler için, su canlıları için özel boyalarla donatılmış, yapılmış son teknolojiye göre bizlere inşallah birazdan teslim edilecektir.
Çemişgezek Belediye Başkanı Ahmet Şadan Ersoy da Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na feribotları hibe ettiği için teşekkür etti.
Dersim dört dağ içerisinde türküsü söylendiği vakit Harput'u da kapsıyor, Tunceli'yi de kapsıyor, hepsini de kapsıyor. Onun için bizleri burada yalnız bırakmayan tüm Çemişgezeklere de, tüm Perteklere de, Haberleşme Bakanlığımıza da, valilerimize saygılar sunuyorum. Çemişgezek olarak hepinize şükranlarımı sunuyoruz.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Talat Aydın da son yıllarda Türkiye'de ulaştırma anlamında büyük mesafeler kat edildiğini belirterek her türlü geminin proje ve imalatının kendi tersanelerimizde yapıldığını söyledi.
İlgileneceğiz. Bu çerçevede bakanlığımız daha önce benzer bir faaliyet gerçekleştirmiş bir kısım özel idarelere benzer şekilde bir deniz araçları temin etmişti. Şu size teslim edilecek olan 2 adet gemi aslında toplamı 8 adettir. Bunların 2 tanesini Tunceli vilayetimize, 2 tanesini Antep, 2 tanesi Malatya, 2 tanesini de Urfa'ya teslim ediyoruz. Toplam 40 milyon liraya aşkın bir yatırımdır bu.
Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, vatandaşların artık daha güvenli ulaşıma sahip olduğunu belirterek verilen bu imkanın turizmin gelişmesinde de önemli olduğunu ifade etti.
Elazığ'la Pertek'i, Çemişgezek'i ve buraların insanlarını daha konforlu, daha güvenli, daha rahat bir şekilde ulaşımını sağlayacak. Fakat diğer taraftan Pertek Belediye Başkanımızın da söylediği gibi Turizm bu bölge için malumunuz gelişen bir alan ve bu tür imkanlar burada turizmin gelişmesine de bu tür faaliyetlerin artmasına da önemli bir destek olacak mahiyette.
Tunceli Valisi Osman Kaymak da bölgenin turizmine gelişme sağlayabilmesi için böylesi hizmetlere ihtiyacı olduğunu belirterek bakanlığa teşekkür etti.
Değerli arkadaşlar, gerçekten bölgemizde Tunceli denince hep bunu söylüyoruz. İnsanların hayatını kolaylaştırmak, insanları yarınlara güvenle, umutla bakmak için yoğun çaba içerisindeyiz. Bu anlamda Tunceli'de göreve başlayalı bir yıl oldu. Bir yıla yaklaşık tam bir yılımız da olmadı. Hemen hemen her gün değişik toplantılarda hükümetimizin yetkilileriyle Ankara'ya giderek ilimize daha çok yatırım kazandırmaya, ilimizin sorunlarını çözmeye, ilimizdeki işsizliği ortadan kaldırmaya çalışıyoruz.
AK Parti Elazığ İl Başkanı Nusret Çoban da feribotların hibe edilmesiyle ilçeye büyük bir hizmet kazandırıldığını belirtti.
Türkiye'mizde bir ilçemizde yapılan bir hizmetin bu kadar küçük olmasına rağmen Türkiye çapında ne kadar büyük hizmetler yaptığımız da burada ortada görülmektedir. İnşallah daha büyük hizmetlerin verilmesi için büyük çalışmalar yapacağız. Biz de bu mutlu günü Perteklilerle ve Çemişgezeklilerle kutlamak amacıyla geldik.
Konuşmaların ardından Murat ve Bayram Baba adlı feribotlar dualarla hizmete girdi.
Kazasız ve belasız hizmet ifa etme hususunda hem Çemişgezek ve hem de Pertek halkımıza hayırlı eyle.
Protokol üyeleri açılışın ardından ilk seferine çıkan feribotlarda Kaptan Köşkü'nde seyretti.